Arkadaşlar, bugün Minecraft üçüncü bölüm bam bam bam. Lan kedi. Ay neydi bunun adı? Pamuk. Kız, kız neredesin? Kız bir şey diyeceğim. Şş, iş yapsana ya. Arkadaşlar, Creeper'lar vahşi kedilerden mi korkuyordu, korkuyor yoksa e, normal kedilerden mi? İkisinden de mi korkuyorlar? Gelin bir bakalım. Ben maden ineceğim bu bölümde. Gel bakayım sen de. Neler almam lazım? Bundan. Ondan sonra. Arkada ne açıldı lan? Neyse. Bunu al. Bunu al. Ondan sonra yemek al. Ana. Lan şeyimiz mi bitmiş bizim? Bakayım. Ana. Şeyimiz bitmiş. Ekmek bitmiş. Sıçtık. Pım, pım. Tarlamız olgunlaşmış. Lan gelsene kedi. Mal kedi. Pamuk. Bak seni koruyacağım ben. Şimdi de şu anın. Şimdi şunları alalım. Anın. Ya abi yanlışlıkla şunları kazıyorum, bir dur ya. <clears throat> Tamam, bu olgunlaşmak üzere. Hah, olgunlaşmış. Ensene vurmuyor. Vursana. Salak. Lan kedi. İstersin. Yedi lan. Pamuğa bak, aç gözlü çıktı hayvan. <laughs> Biz en son madene nereye gitmiştik? Şuralara bir yerlere ama şurada değişik bir maden gibi bir şey var. Bakalım oraya girelim. Imposter in size. Bım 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 bım. Bım. Dın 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 dın. Hayır hayır hayır, otur otur. Arkadaşlar ben kediyim. Kedinin ölmesine izin veremem yalnız ha. Daha dur lan, üçüncü bölümde. <gasps> Ay ne sıçarım seni. Ama çocuğu.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Tabii ki de hayır. Öyle bir şey olmayacak. Öyle bir şey olmayacak. Öyle bir şey olmayacak değil mi yavrum? Sen ölmeyeceksin. Bak ağlarım sonra. Şurada kapa, şuraya da kapa. Gel şimdi adam ol. Ama pamuk miyavlayıp miyavlayıp durma bak. Şuraya, şuralara bir yerlere düşersen ağzını. Gel buraya. Demir var lan. Bir tek demir mi var bu madenlerde? Elmas yok ya. İlk bölümden de elmas bulamadık. Abi elmas elmas. Elmas elmas yok elmas. Lavın olduğu yerde olması lazım ya bence. Lan kedi gel buraya. <clears throat> Ulan düştük ya. Kuzum ben çıkacağım buradan. Sıkıldım artık ben. Peki ben nereden geldim, nereden çıkacağım? Hadi bakayım. Gel lan gel. Pım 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 pım. Şuradan geldik sanırım. Ama biz nereden geldiydik? Şimdi ben buradan geldim değil mi? Kedi ışınlanır zaten. Yani buradan geldiydim ben. Bir şey diyeceğim, ben buraya girdim, çıkışını bulamıyorum ha. Bakalım tekrar çıkarabilir miyiz? Yok. Biz yukarıdan geldik tabii. Mal mıyım ben ya? Lan ne ara gece oldu be? Çok güzel yüzüyoruz. <laughs> Kalkanla beraber yüzüyoruz.
Ulan kardeşleriniz, kardeşiniz bile, kardeşleriniz bile sizden daha güzel şey oluyor lan. Ee, tamam seni sonra kurtarırız oğlum. Kedi. Pam Arkadaş pamuk yok. Pamuk. Pamuk. Köpek seni. Piç. Git. Yatak. Yatak. Ee, arkadaşlar. Herobrine olayı mı lan? Ben kediyi bulamıyorum. Benim adınız suç. Ama yatak ya vardı şurada. Ya vardı ya şurada yatak. Arkadaşlar ne oluyor bilmiyorum ben ya. Kediyi bulmam lazım benim. Kediyi orada unuttum kesin ya. Orada oturtura bıraktım ya. Oturup bıraktım ya. Bir şey diyeyim mi? Mağarayı da kaybettim ha. Heh, şurada. Abi Allah rızası için benim yanımda ya da buralarda bir yerlerde ol. Ya burası da değil ya. Ya kedi. Hmm. Kedi Allah belanı. Neyse şişti. Ama bundan sonra beni kimse tutamaz. Öldüreceğim ben herkese ha şu an. Her şeyi öldüreceğim ben şu an. Kedi yok. Allah belamı versin kedi yok. Lan. Kedi. Pamuk. Pis pis. Pamuk. Neredesin lan? Pamuk. Pis, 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 pis. Kuzum neredesin ya? Şurada miyavlama sesi geldi, dur.
Lan! Ne oldu, korktun mu sen? Ya neredesin? <clears throat> Seni bir bulayım var ya. Gerçek hayatta kedi, kedi bulur gibi sevineceğim lan. Seni bir burada bulayım var ya, anlarım, tamam mı? <gasps> Neydi ya? Lan. Ben seni oturtturan kafamı... Sen oturtturan kafamı... Ver. Gel ya. Bir de yürüyerek geliyor. Aptal kedim ben. Gel. Ne oldu? Sen beni takip etme diyorsun. Gel ya. Ana. Evde seni seveceğim. Kuzum. Gelsene. E kuzum gelsene. Ha, gel ya. Ben sana kızacağım bak şimdi. Bir de yürüyerek geliyor. Neyse ışınlandırırım seni. Kedi bak çarpılacaksın orada şimdi. Çarpılacaksın ne, yanacaksın. Dur şimdi ben sen korkmuşsun sana biraz şey. Gel gel. Gel gel gel. Gel. Gel şimdi seninle vakit geçirelim. Gel mesela seninle şu ineği böyle at yalanını gibi. Gel seni seni şuraya sokayım.
Poyraz gol gol. Poyraz gol gol. Poyraz gol gol.
<clears throat> Arkadaşlar kedi yok. Heh, kedi burada. Seni var ya alırım öldürürüm bak. Neredesin? Tamam. Güzel, bunu öldürdük. Bu sefer gelen geçen acımam ha. Gelirim ağzına böyle bir tane, böyle bir tane, böyle böyle koyarım. Kızım gel. Bugün ben kendi kendime şey yapacağım.
Cici yap.
Tamam.
Cici yap hadi cici.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Gelin. Ee, gelin demirimiz var bol bol. Heh, ver şunu.
Babası.
Arkadaşlar bu sefer şey yapacağız. Geleceğiz. Atları buraya getireceğiz. Atları buraya getirmem lazım. Yoksa olmaz. Imposter insan. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Gelin şimdi gelin. Ben sizi bir serbest bırakacağım. Ondan sonra ineği götürdük. Belki önce orayı bir kurayım. Ondan sonra gelirim. Bunları alır içeri sokarım. Ayrımı görün ayrımı. Sizin için var ya ne yapıyorum. yirmi yedi tane. on tane. Ay. Ben çok kolaydayım galiba. Neyse onu düzeltiriz yakında. Beni bekleyin var ya. Beklemezseniz kafa atarım size. Bak gidiyor eşek. Neyse. Ev nerede lan? Hop. Heh, evi de unuttuk. <laughs> Ama evi çok uzağa yapmışız yalnız ha. Evi çok uzağa yapmışız. Birinci bölümde arkadaşlar ister hatırlıyorsanız birinci bölümde ya biliyorsanız birinci bölümde kayığımızı kaybetmiştik. Bir anda bir şey yapıp gaza gelip böyle bir yere tıklamıştım, git, gitmiştik. Anam dur. Şimdi şuraya şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Dur. Çok uzun oldu, dur. Çok büyük oldu. Kırılı. Şurada şöyle yapalım. Tam bu kadar olur herhalde. Fazla. Hisbe tam gitti. Bam. Gel lan buraya. Hı.
Neredesiniz lan? Size olacağım, poponuza vuracağım. Neredesiniz? Ee, arkadaşlar bravo. Birisi orada. Şimdi inek orada, tamam, at da orada. Eşek nerede? Burada. Eşeğin sırtına sandık koyacağım ben. Ama sana bineceğim. Gel buraya. Bekle oğlum. Gel. Gel şimdi gel. Şift. Gel. Gel tık tık tık. <laughs> Bunu sessiz bir şekilde yapmam lazım. Ay videoyu durdurup da yapmam lazım bir büyük bir ihtimalle. Ben atı burada bırakayım. Gelin lan. Gelin lan benimle. Gel gel gel. Ay illa yol yaptıracaklar ya. Oğlum size uğraşırken ben ne yapacağım? Şöyle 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 şöyle. Evet gelin bakayım. Gel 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 gel. gel. Ya mal gibi yüzünüz, yemin ediyorum sadece mal gibi yüzün ya. Gel bakayım. Size gelin. Heh. Adam gibi gelin buraya. Tek sıra, tek tek sıra, ay! Tek sıra. Gözlerine bir vururum var. Senin ananı s- Tek sıra. Tek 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 ağzına tükürdüm tek tek. Baturay'daki gibi oldu ya. Ha, şöyle. Sana niye yedirdim ki ben? Sana hiç bulamadım hala.
Ananı satayım ya. Pardon ya. İkinci sandık nerede? Beyler bir şey diyeceğim. İkinci sandığımız yok ya. İkinci sandık üstü katta, iki tane sandık var zaten burada. Ben bunu alayım. Bunun bir tanesini alayım ben. Adamsınız. Ben şimdi bunu eşeğe götürüyorum. Siz buradasınız zaten. Aa, kahverengi bir tane eş gelmiş. Bakalım nerede bunlar. Şimdi arkadaşlar iki saat eşeği ve atı aramaya uğraşacağız. Pardon, atı ara-, aramaya uğraşacağız. Atı uğra-, aramaya uğraşacağız. Bunu uğraşmayacağız. Şimdi shift'e basarak şey yapsam evet oluyor. Şimdi şuna basınca evet yer kalıyor. Tamam ver gel. Oğlum atı gördün mü? Pislik atı. Domuz yavrusu, tamam güzel. Oğlum dur. At yok. Ananı satayım. Atı böyle bırakmasaydım keşke ya. Tabi salarsan onları kayrar böyle olur. Neyse. Oo, ekmekler burada kalmış hep. Bunlar burada kalmış. Ben şunu bırakayım da kendim arayayım onu. Ona bir tane poposuna vuracağım. Ay ona, ona bir tane vuracağım. Ondan sonra şey yapacağım. Ee, neydi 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 ona vuracağım. Ondan sonra yemek edeceğim. Canım dolduracağım. Bir şeyler bir şeyler işte arkadaşlar. Siz umursamayın beni ya. Ha, neyse. Ee, atçığın yok he. Atçık matçık yok bundan sonra. Allah. Bam. Bam. Ha, sen nereye çıkmaya çalışıyorsun? Ha? Oh. Ata sönmez, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üzerinde tüten en son ocak. Atı var ya bulacağım. Bir tane tekme koyacağım. Neredesin lan at? At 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 yalan at yalan at yalan.
Aha. Sen misin lan? Eşek sıpası, neredesin sen? Senin var ya ağzına koyarım bir tane. Tamam canım full. Bekleyin şimdi. Bir şey yapacağım. Böyle vurdum. Tamam. Aynen canı yok. Böyle yedirdiğimde canı doluyor, tamam. Sana da bir tane yol açalım. Abicim bir daha benden yol yapmanızı istemiyorum. Yaptırmanızı istemiyorum ya. İki saattir yol yapıyorum şurada ya. O balıkları niye öldürmedim? Çünkü çocukları var, hem de karı koca var. Öf. Nice. Adamların yaşamı nice ya. Neyse, bat, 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 bat. Bir de şunlardan. Pat pat, pat pat, pat. Pat pat. Ya bak yine kayboldu. Allah'ın malı. Seni ararken gece oldu, gece gece. Ağzına çakacağım bir tane şimdi. Ama sen bu iki bloğa gerçekten çıkamıyor mu bunlar? Ana gerçekten iki bloğa çıkamıyor bunlar. Dur. Abicim illa ben size bir şeyler mi kasmam lazım? Bir, iki, üç. Ya at salaklaştı, iyice salaklaştı at ya. Hı. Ee, şunlara bir alayım.
Benim yaşam mis ya. Tarlayla uğraşırsın birazcık. Tarla ekiyorsun böyle, yemek kazanıyorsun tarladan, mis mis. Adam gibi hayat işte ya. Çiftçilerin hayatı böyledir. Ve biz çiftçi değiliz. yirmi beş. Oo, otuz sekiz tane daha var ha. Ha, bir ver şunu. Hayır. Yok lan size bundan. Ham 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 ham. <laughs> Yarasa bak, ağzına tükürürüm. Yere kon. Ah tamam. Adam gibi dur. Arkadaşlar video burada bitiyor. Bu sefer bir şey yapmadık yani. Ee, bu sefer pek bir şey yapmadık yani. Korktum birazcık kedi için.